Arar buluruz izini bilirsin, zır deliyiz biz hem yazında hem kışında. Nerede olsan seninleyiz, bir oluruz yolunda. Hadi bastır gönüller coşsun, o kupalar sana helal, al gel de buralar bayram olsun.
Hakem henüz işaretini vermedi. Stark şimdi düdüğünü çalıyor. Tümer ortayı yaptı. Ceza alanına doğru kaleci kontrol etmeye çalıştı. Yumrukladı. Sabri gelişine vurdu. Top boşta kaldı. Tuncay Şanlı. Tuncay vurdu, gol! Gol Tuncay'ın golü. Tuncay Şanlı. Tuncay vurdu, gol. Tuncay, Tuncay, Tuncay. Gol, Yunanistan karşısında beraberliği sağladık. Yunanistan karşısında beraberliği sağlıyoruz. Gol dakikamız olsun dedik, gol oldu.
Öyle sakin durduğumuza bakma, habersizce kopan fırtınalara benzeriz.
Gol oldu. Bir birlik beraberlik var. Bir birlik beraberlik var. Bir anda tribünlerden yabancı maddeler atılmaya başlandı. Tuncay Şanlı
Ne olur bu kalpleri yabana atma, peşinden çölleri, denizleri geçeriz. Yar etmez ellere, sahaları dar ederiz.
bıraktı Tümer'e. Şimdi Sabri. Sağda Hamit bomboş durumda.
Unutmadık kurduğumuz o düşleri, göz göze geçmişiz bütün yeminleri.
O Gökhan'ı gördü. Bir top pası. Tekrar Gökhan. Gökhan iyi vurdu. Gol! Gol, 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 gol Gökhan. Gökhan harika vurdu.
Kaç mevsim bugünü bekledik, zaferlerini gözledik.
Mükemmel attı. Müthiş vurdu. Gol, iki bir öndeyiz Atina'da. Atina'da Yunan taraftarı susturdu.
Aman aman aman.
Gol Gökhan Ünal. Topuk pası. Hakan Gökhan vurdu, gol.
Ah, bu kadar yetmez ah Türkiye'm ilerle.
iki bir öndeyiz. Mükemmel bir gol. Mükemmel. iki bir öndeyiz.
Ay yıldızım at golünü coştur yine.
iki bir öndeyiz. Gol Gökhan. Gökhan, milli takımımız ikinci yarıya iyi başladı.
Ay yıldızım at golünü coştur yine.
Pas yaptırmadık, pozisyon vermedik ve sonunda aradığımız golü vurduk. Önce Tuncay'la, sonrasında Hakan Şükür'le ve şimdi de Gökhan'la istediğimiz golü bulduk.
Arar buluruz izini bilirsin, zır deriz biz hem yazında hem kışında.
İşte bakın, görüyorsunuz Gökhan. Burada Hakan bıraktı.
Nerede olsan seninleyiz, bir oluruz yolunda.
Gökhan topu kontrol etti. Vurdu, mükemmel bir plase. Kaleci hiçbir şey yapamıyor, dokunamıyor Nikopolidis.
Hadi bastır gönüller coşsun, o kupalar sana helal,
iki bir öndeyiz Atina'da Yunanistan karşısında.
Evet, çok çok ani vurdu.
al gel de buralar bayram olsun.
Yani kaleciler için önünde de sekti top. Fakat sakatlandı Gökhan.
Gökhan şu anda yerde. Farklı açılardan gol ekranlarınıza geliyor değerli izleyiciler. Çok güzel bir gol attık. iki bir öndeyiz Yunanistan karşısında. Avrupa Şampiyonası yolunda bu galibiyet eğer doksan dakika sonunda üç puan bizim olursa gerçekten çok çok önemli.
Arar buluruz izini bilirsin, zır deriz biz hem yazında hem kışında.
Basinas pres kazandırdı topu bize.
Nerede olsan seninleyiz, bir oluruz yolunda.
Tümer Metin. Tümer gidiyor. Hakan destek verdi.
Hadi bastır gönüller coşsun, kupalar sana helal, al gel de
Tümer. Tümer'den bir çalım daha. Şut şansı buldu. Tümer vurdu, gol!
Şahane bir gol.
buralar bayram olsun.
Gol!
Gol, üçüncü gol Tümer Metin. Harikasınız çocuklar. Mükemmelsiniz. Daha ne denir ki size? Müthişsiniz. Muhteşemsiniz. Siz harikasınız. Gol üçüncü gol, üçüncü gol Tümer. Atina'da mini takımımızın mükemmel futbolu var.
Gel al gel de buralar bayram olsun.
Bu coşku artık bu maçın son düdüğünden itibaren bütün Türkiye'de milyonlarca insan tarafından yaşansın. Gerçek. Tuncay. Gökdeniz. Gökdeniz aldı gidiyor. Gökdeniz bir çalım. Gökdeniz'e bir çalım daha. Gökdeniz vur, gol olsun, gol! Oyuna girdi, golünü attı.
Süper.
Dördüncü gol Gökdeniz. Gökdeniz Karadeniz. Gökdeniz. Gökdeniz milli takımımız dört bir önde. Milli takımımız Yunanistan'ı da attı. Darmadağın etti Atina'da. Mükemmel bir gol daha. Gökdeniz oyuna girdi. Girer girmez topla buluştu ve golünü attı. Bir bir çalımlar. Maradona gibisin Gökdeniz, Maradona. Harika bir gol attı Gökdeniz Karadeniz. Dördüncü gol. İşte pozisyon. Aldı topu burada. Bir çalım sıyrıldı. Bir çalım daha bacak arası. Sonra mükemmel bir vuruş daha ve dördüncü gol atıyor Gökdeniz. Bravo Gökdeniz, bravo milli takım oyuncuları. dört bir öndeyiz. Yunanistan şaşkın. Yunanistan şokta. Kendi sahasında darmadağın ettik Yunanlıları. Harika bir sonuç bu. Mükemmel bir sonuç bu. A T V ekranlarında bu coşkuyu yaşayın.